Yumurta sarımız biraz da beyazlı kalsın. Arkadaşlar sayfamda bin üç yüzün üzerinde yemek tarifi var. Yerli, yabancı, köy yemekleri, tablet yemekleri, bütün yemeklerden bulabilirsiniz. Ee, tabii ki hep aynı yemekler olmuyor. Kolay yemekler, zor yemekler. Ee, arada basit yemekleri de çekmek gerekiyor. Ee, bu da belli bir e, kitleye hitap edebilmek için. Sosislerimizi şöyle ince ince doğrayacağız. Zor yemekler sizi yorduğu kadar beni de yoruyor. Ee, böyle arada basit yemekleri de çekeceğim. Bunun hepsini doğrandığını göstermeyeceğiz. Doğrama işlemi bittikten sonra e, diğer e, yapmak istediğimiz işleme geçeceğiz. Sosisleri doğradık, hazırladık. Hemen şöyle tavamızın dibine fırçayla bir yağ süreceğiz. Bir tane bardak alıyoruz. İki tane çiçek olacak şekilde bardağı tavamıza yerleştirdik. Hemen etrafını sosislerle dizeceğiz. Tabi bardak daha düzgün olması için, eğer siz ben daha düzgün dizerim diyorsanız bardakta kullanmayabilirsiniz. Şu kenarlardan da boşluk bırakıyorum ki yumurtanın beyazı aksın. Hemen şöyle bir bakalım. İkincisini de aynı şekilde dizeceğiz. Yumurta sarımız biraz da beyazlı kalsın. Hemen şöyle yumurta beyazına bir az bir tuz atıyoruz. İsterseniz sarısına da atabilirsiniz. Yumurta beyazını iyice bir çırptık. Çırpa çırpa biraz çoğaltalım ki az gelmesin. Yavaşça şöyle göstereyim. Etrafından dökerek gezdireceğiz. Çevire çevire iyice yumurta beyazını her tarafına yedirdim. Tam bu şekilde ocağın başına geçiyoruz.
Ocağımızın altını yaktık. Orta ateşe getiriyoruz. Arkadaşlar bu aşamada kapak falan kapatmıyoruz. Ortalama bir dakika geçti. Yumurtanın beyazının tamamının pişmesini bekliyoruz. Ocağımız orta ateşte. Tam pişme olmadan şuralarına da bir tane maydanozdan çiçek koyalım. Ocağı bir kısalım. Şöyle bir göstereyim. Yumurta beyazımız tamamen pişti. Bu aşamada bir kapak kapatıyorum. Ee, kapak da yumurtanın sarısı çiğ olmasın, çocuklar yerken rahatsız olmasın diye. Kenarlardan baktığınız zaman buharları atıyor. Üzerine damlacıklar bırakacak. Yumurtamız tam istediğimiz şekilde pişecek. Hemen kapağı açıyoruz. Yumurtanın beyazı kenarlardan çıkmaya başladı. Altını kapatıyoruz. Daha fazla pişirirsek sarılar komple bembeyaz olur. Arkadaşlar bir yemeği yapmak kadar görüntüsü de önemli. Tavadan alırken biraz dikkat edin, yırtmamaya çalışın. Yavaş yavaş alın. Ee, akşam çocuklarınıza e, güzel bir omlet yapabilirsiniz. E, sosisle beraber yemiyorlarsa yedirebilirsiniz. İnşallah öğretici video olmuştur. Şöyle bir çevirelim. Afiyet olsun.